Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki film ve bir dizi konuşacağız. Listemizin başında başrollerini Sandra Bullock ve George Clooney'nin paylaştığı 7.7 IMDb puanı ile The Gravity bulunuyor. 1 saat 30 dakika olan bu film gerilim, macera ve bilim kurgu türündedir. Bir doktor ve bir astronotun uzay boşluğunda başlarına gelen talihsiz kazayı anlatıyor. Dünyadan gönderilen bir uzay mekiğinin istasyona bağlanması sırasında oluşan kaza şöyle başlıyor. Uzay mekiğini istasyona bağlamak için bir kol vardır ve bu kol tam bağlanma yaparken bozulur ve kısa sürede tamir edilmez ise kopup uzay istasyonuna zarar verebilir. Ve nitekim korkulan oluyor. Kol tamir edilemiyor. Kolun kopmasıyla savrulan Doktor Stone'un oksijen hortumu ve mekikle olan bağlantısı kopuyor. Hızla savrulan doktor ve bu kol uzay istasyonuna doğru yönelip uzay istasyonunun parçalanmasına sebebiyet veriyor. Hayatta kalmak için Doktor Stone ve bu mühendis birlikte çalışmaya başlıyor. Ayrıca şunu da unutmayalım, bu film 9 kategoride Oscar ödüllü ve bir kategoride Oscar adayı.
97 years ago,
Evet arkadaşlar, listemizin ikinci sırasında harika bir dizi var.
leaving the planet radiation.
Dizimizin ismi 100. Toplamda 7 sezondan oluşan ve 100 bölümü bulunan bu film harika bir bilim kurgu ve macera filmi.
At the time, 12 space stations were in orbit. They came together to form the Ark.
Dünyadaki nükleer bir felaketten sonra uzayda koloni halinde yaşayan bir grubumuz var.
For 3 generations, humans have survived up here.
Burada yaklaşık 100 yıl boyunca yaşamaya devam ediyorlar.
They only dreamed of setting foot on the ground, breathing real air.
Yiyecek, içecek, enerji gibi tüm ihtiyaçlarını çözmüş durumdalar.
But this
Ama nüfus sürekli arttığından dolayı artık kaynaklar yetmemeye başlıyor.
is our reality.
Ve bunu önlemek için bazen grup grup insanları gazları kesilmiş odalarda katlediyorlar.
No, it's not my time. No, please, just check my file. You'll see. You're early.
Bu duruma razı gelmeyen bazı doktor ve mühendisler dünyanın tekrar yaşanabilir olduğunu ve dünyaya dönebilmenin mümkün olduğunu kanıtlamaya çalışıyorlar.
You'll see that. No, my father's. No.
İlk etapta 100 çocuk suçlunun elektronik kelepçelerle dünyaya gönderilmesiyle macera tam gaz başlıyor. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, listemizin 3. sırasında ise harika başka bir film var. En özgün senaryo ve en iyi görsel efekt kategorisinde 2 Oscar'a sahip. 1 saat 48 dakika süren bu film bilim kurgu ve gerilim türündedir. Filmin adı EX MACHİNE. Henüz 24 yaşındaki Caleb sadece Silikon Vadisi'nin değil, dünyanın da en önemli teknoloji şirketinde yazılım uzmanı olarak çalışmaktadır. Şirketin gizemli CEO'su Nathan ise hem şirketten hem insanlardan uzakta özel bir dağ evinde yaşamaktadır.
It's good to meet you, Nathan. It's good to meet you too, Caleb. Can we just get past the whole employer-employee thing?
Caleb düzenlenen bir yarışmada Nathan'ın dağ evinde bir haftalık bir ödül kazanıyor.
In many ways, this building isn't a house, it's a research facility.
Fakat içine çekileceği deneyden habersizdir.
I want to talk to you about the greatest scientific event in the history of man.
Ava adında güzel bir robot kızın bedeninde dünyanın ilk gerçek yapay zekası Caleb'ı beklemektedir.
Building an AI.
Yönetmenliğini ve senaristliğini Alex Garland'ın üstlendiği bilim kurgu filminin başrollerinde Oscar Isaac, Domhnall Gleeson ve Alicia Vikander
I've never met anyone new before. Have you?
None like you.
yer alıyor.
She's incredible.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
The challenge is to show you that she's a robot and see if you still feel she has consciousness.
Beğenip abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.